20. sorumuz aşağıdaki soy ağacında AB0 bakımından resesif karakterli bireylerin kan grubu tara olarak gösterilmiştir. Buna göre demiş. Buna göre numaralı gösterilen bireylerden hangileri genotipi taşıyamaz? Hemen bakalım. Burası 0 0 olduğunu kabul edelim. O zaman 0 0 burada mutlaka olmalı. Mutlaka birer tane alel burada olmalı diyoruz. 0 0 ise burası. Aynı şekilde burada 0 ve 0 olabilir. O zaman burası ne olabilir? A0 olabilir. Burası B0 olabilir. Burası A0 olabilir. B yine B0 olabilir. Ya da aynı şekilde iki tarafta B0 ne yapabilir? Olabilir diyoruz. Herhangi problem yok şu anda. Bakalım 1 B0 olabilir. Evet diyoruz. Herhangi problem yok. 2 A0 olabilir. Hemen bakalım. A0 buradan rahatlıkla gelebiliyor. Gelmiş. Aynı şekilde problem yok. 3 AA demiş. Şimdi dikkat edelim. Burası 0 0. O zaman mutlaka alel 0 olmalı buralarda. A olması mümkün değil o zaman. Bunu işaretliyoruz. 4 B0 olabilir. E olabilir. 5 BB olabilir. Şöyle düşünelim. Burası BB olduğunu kabul edecek olursa burası B0, burası B0. Rahatlıkla BB gelebilir ve 0 0 da gelebiliyor. Herhangi bir problem yok. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır.